Schnitzel Landmann sunar.
Legend Futbol'dan herkese merhaba. Bugün bir Fenerbahçe Kalesi programında devamlı yorumcumuz Altan Tanrıkulu ile birlikteyiz. Altancığım hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar.
Ali kardeşimiz de bugün bir cenazesi vardı, o yüzden başı sağ olsun, onda burada beraber Fenerbahçe Kalesi'ni yapmaya çalışacağız.
Baş sağ olsun.
Hemen sıcağı sıcağına kuradan başlayalım. Olympiakos düştü bize. İlk maçı deplasmanda oynayacağız. 11-18 Nisan tarihlerinde. Bu arada eğer yarı finale çıkarsak da Aston Villa ya da Lille Fenerbahçe'nin rakibi olacak. O turda da ilk maçı deplasmanda oynayacağız.
Evet, şimdi açıkçası şunu söylemek lazım. Burada geçen ay geldiğimde aynı böyle hızlı hızlı evden yürüdüm. Kurayı öğrendim, geldim. Kuraya baktım, geldim. Saint-Gilloise çıktı. Saint-Gilloise için çok fazla sert takım. İşte Liverpool'u yendi, Frankfurt'u eledi. Belçika Lig lideri denilirken ben Fenerbahçe'ye rahat olsun. Fenerbahçe turu geçmeye yakın demiştim. Şimdi şunu açık söyleyeyim. Bir kere benim beklediğimden çok daha iyi bir Fenerbahçe vardı Belçika'da. Ben öyle bir takım beklemiyordum. 3-0 bitince de dün Fenerbahçe özellikle ikinci yarıyı berbat oynadı. Çok kötü oynadı.
Evet, doğru tabii.
İlk yarı iyiydi.
İyi.
Başa baş bir tane offside'a takılan gol, bir tane Kent'in bindirmesi, bir İrfan Szymanski verkaçı falan.
20-25 dakika iyi tabii. Evet.
İyiydi. Bir de ikinci yarıda 68'de golü yedi ama Fenerbahçe İsmail Kartal 68'de birden bir frene bastı. Rakibe başka şans vermedi. Hatta bir tane de Dzeko ile de yakaladı yani. Dzeko tam vururken rakip önüne atladı.
Yakaladı tabii. Rakip önemli.
Herhalde maçtaydı.
Hı hı.
Önüne atladı. Gol pozisyonunu engelledi. Yani Fenerbahçe istediği skoru aldı. Şimdi hafta sonu maç var. Ondan sonra diğer lig maçları var. Nisan'ın içinde üst üste iki tane maç oynayacak. Bu Fenerbahçe'nin genlerinde özellikle 2012-13 sezonunda Aykut Kocamanlı takımda vardı. Yanlış hatırlamıyorsam sen beni düzelt. İsmail Hoca yardımcı hocaydı.
Evet.
Değil mi İsmail Kartal? Aykut Hoca'nın yer. Şimdi İsmail Kartal çok ilginç bir şekilde Ersun Yanal'ın yerine geldi. Yani yardımcısı olarak. İlk maçı da Süper Kupa'ydı. Galatasaray'la. Ve Galatasaray'ı Süper Kupa'da penaltılarla yenip eledi. Soma yararına yapılan bir şeydi Manisa'da. Şimdi de İsmail Kartal var. Gene Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa. Bu sefer de Hatay depremzedeleri için oynanan final Urfa'da. Bak çok ilginçlik var. Ondan sonra o zaman penaltılarla kazanmıştı Fenerbahçe. Evet. Şimdi de Avrupa Kupası var. O zaman Aykut Kocaman zamanı Türkiye Kupası'nı aldı. Yarı finale çıktı. Ligde de ikinci olmuştu. Gene ligde şampiyonluk yarışını. Yani Fenerbahçe'nin genlerinde o kulvarı bırakayım, bu ertelensin, şu şey fazla yok. Mücadele edecek iyi bir kadrosu var. Yani Yalçın abi biz kaç yılından beri, ben 90, 89, 90'lardan itibaren Fenerbahçe'ye bakıyorum. Gürcan'la seninle tanışmam da 30 yıl civarı. 30-32 o civarlarda. Şimdi o tarihten bu yana baktığın zaman bu kadar geniş kadro görmedim.
Evet.
Yani sayısal anlamda çok yoğun bir kadro yapısı var Fenerbahçe.
Yani bak, şimdi Avrupa Kupası'nda çeyrek finale çıkan takımın kalesinde ikinci kaleci var. Şimdi oynamayan oyuncuları sayıyorum sana. Mert Müldür, Serdar Aziz, Bonucci, Çağlar. Oynamayanlar.
Oynamayanlar tabii.
Krunic. Ondan sonra ön tarafa baktığın zaman Dzeko yedek giriyor. Cengiz Ünder, King. Yani Fenerbahçe'nin Tadic yedek.
Tadic'i bile yedek soyundurdu dün mesela.
Yani Fenerbahçe'nin kadrosu geniş. Bu bir avantaj. Artı Olympiakos'un şampiyonluk grubu başladı. İlk maçında sahasında Panathinaikos'a yenildi. Oradan bir morali bozuk. Dikkat edilmesi lazım. İsrail takımını eledi ama biraz zorlandı. Ben Fenerbahçe'nin bu turda daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Yani Olympiakos'u geçeceği düşüncesindeyim. Herhangi bir şekilde takılacağını düşünmüyorum. Ama yarı finalden gelecek iki takımla hangisi gelirse gelsin çok güzel, çok sert iki eşleşme olur. Yani Lille de gelse, Aston Villa da gelse.
Evet.
Herkes sanki Aston Villa gelir gibi duruyor. Ama bak Ajax'la ilk maçta 1-1 kaldılar. Lille de iyi bir takım. Yusuf Yazıcı var, David var, değişik bir takım. Onlar da önceki yıl Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. Yani Fenerbahçe'nin Olympiakos'u öncelikle geçmesi lazım. Girerken bir serisi haberi aldık. 3 maç serisi yokmuş. Olsun yani, olabilir. Fenerbahçe Aykut Kocaman yönetiminde de Victoria Plzen ve Victoria Plzen deplasmandaki Lazio ve buradaki Bate Borisov maçlarını seyircisiz oynadı.
Alışık.
Hatta Bate Borisov maçında dışarıdaki taraftarlar paraşütle meşale atıp ikinci bir ceza aldı. <laughs> Hatırladın mı?
Evet, tabii. Seyircisiz maçta gene ceza aldı Fenerbahçe.
Aynen öyle. O da bir rekordu yani. Seyirci olmayan, alınmayan maçta ceza almıştık. Diyelim bunlar da anılar olarak girdi ama ben Fenerbahçe'nin bu kadrosunu Olympiakos'u geçeceğini düşünüyorum. Büyük konuşmayayım şey olarak da Saint-Gilloise daha iyi takım Olympiakos'ta. Daha güçlü takım.
Evet.
Dün bizi bunalttılar bayağı ikinci.
Özellikle ikinci yarıda biraz da biz geriye çekildik.
Bastılar.
O alanı daha rahat geçmeye başladılar. İlk yarıda biraz önde basıyorduk. Pek rahat çıkamadılar ama ikinci yarıda
Birine kızdığım bir pozisyon var. İrfan Can Eğribayat artık biraz bir riskli başlatmaları yapmaması lazım. Bak yaptı sonra kurtardı topu.
evet. Kurtardı topu.
Ya ama bunlara gir. Bir tane şey o golü yesen erken değişik yerlere gider.
Erken.
Yani ondan sonra 2'yi 3'ü yersin. Sıkıntı olur. Dikkat etmesi lazım.
Tabii yani.
Bazı oyuncu mesela Djiku Oosterwolde iyiydi. Ferdi'nin de biraz daha iyi olması lazım.
Dün çok iyiydi ikisi de.
Golde ezildi biliyorsun.
Hı hı, evet.
Altta kaldı.
Altta kaldı kapalı.
Onun Ferdi'nin yerine oraya ne bileyim başka birinin girmesi lazım. Yani İsmail kendini atacak. Başka oyuncu atacak. Yani Ferdi küçük boylu. Osayi küçük boylu.
Kısa boylu tabii.
Evet.
Tabii.
Sen maçtaydın. Başka detaylar gördün mü bilmiyorum ama benim gördüğüm en çok biz iyi savaştık, iyi mücadele ettik. Öne çok top taşıyamadık tabii.
Tabii tabii çok yani özellikle ilk yarıda 25-30 dakika çok iyi top oynadı Fenerbahçe.
İyiydi.
Çok iyi top oynadı. Demin de söylediğim gibi ikinci yarıda biraz arkaya çekildik. Rakibi bekler pozisyonda oynadık. O yüzden onlar da üstümüze geldi. Dolayısıyla bazı pozisyonlar falan buldular ama çok güzel maç oldu bana göre genel anlamda bakarsan. İkinci yarı Fenerbahçe'nin oyunu kötüydü ama genelde güzel maç oldu.
Evet. Ya Fenerbahçe'nin amacı sakat vermeden cezalı duruma biliyorsun Djiku ile Oosterwolde'nin cezaları vardı.
Hı.
Onlara herhangi bir şekilde ceza uydur şey olmadan oradan geçmekti. Önemli olan onları bence atlattı.
Bir sakatımız var yalnız. Mert Hakan dünkü maçta sakatlandığı için.
Evet. Evet. Hayır yani çok uzun, çok şey değil yani.
Evet evet. Hı.
Büyük ihtimal evet, bir sonraki maçta oynar büyük.
Ama Trabzon maçında oynamayacakmış. Bir sonraki maçta rahat rahat hazırlanıyormuş.
Evet.
Öyle de bir
Ve Trabzon maçına da zaten Fred Szymanski, Krunic, Zayis onlara hatta İrfan Can Kahveci, Cengiz'i kanada koyup İrfan'ı merkeze alabilir. Öyle bir kadroyla çıkabilir.
girmişken zaten devam edelim.
Evet.
Trabzon maçı ile ilgili konuşalım. Ne düşünüyorsun bu deplasmanda? İlk yarıda, ilk maçta burada bizi 3-0 yendi Trabzonspor.
3-2, evet. 3-0 yaptılar. 3-2 yendiler.
3-2 oldu ondan sonra.
Şimdi Trabzon deplasmanları bazen içerideki maçtan daha kolay oldu. Hatırlıyor musun? 3 Temmuz sürecinden sonra Fenerbahçe oraya bir kere seyirciler artık gitmemeye başladı. Türkiye'de herkes seyircili giderken bir Bursa, Ankara Gücü, Beşiktaş arasında vardı.
Hı, evet.
Bir de bizde vardı. Herkes seyircili gidiyordu. Bizim seyircimiz oraya gitmiyordu. Otobüsler acayip şeyler yapılıyordu. Statta şeyler yapılıyordu. Hakem baskı altına alınmıştı ama Fenerbahçe rahat maçlar oynadı orada. Hatta bazı iki tane maç yarıda kaldı. Biri Ersun Yanal'lıydı. Hakemler yarıda bıraktı. Biri Emenike'nin golüyle öne geçtik. Bir tanesinde 3-0'dı. Birinde Van Persie'nin attığı frikik vardı. Lens'in harika oynadığı maç. O dönemlerde Fenerbahçe bunları geçti.
Bir de bir kupa maçında galiba Ali Şen zamanında bıraktık çıktık.
O çok.
Çok önceden oldu. Evet.
O maça da geldim.
Evet.
Maçta.
Hı.
Barış'ın sırtına taş gelmişti ama
Sırtına taş geldi, evet.
hafif de abartmıştı. Yani bir büyük gördüm taşı da şeyde gazetelerde taşı da koymuşlar.
Evet, evet.
Taş da bayağı böyle telefon kadar bir taştı.
Evet, evet o kadardı yani.
Gör. Ama biraz şey yaptık Ali Şen'de yani oynamayacağız dedi. Ertesi yıl ceza aldık biliyorsun.
Bir sene ceza.
Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Şimdi detayları söyleyeyim. Buradaki maç berabere bitmişti. Oradaki rövanşa gittik. 1-0 yeniktik. Uche'de yanılmıyorsam kırmızı kart görmüştü. 10 kişiydi. Yani böyle o taşın atıldığında biz çekilelim de gibi oldu. Yani biz avantajlıyken çekilmedik. İlk maç 1-1'di. İkinci maç 10 kişi kaldık. Yeniktik. Çekilince de 3-0 hükmen oldu.
Evet, tabii.
Kimsenin çekilmemesi lazım sahada. Onu gördük. Bak Şenol Güneş de işte çekildiler. Hem 3-0 yenik sayıldılar Kadıköy'de hem de bir yıl ceza aldılar.
Bir yılda ceza aldılar. Doğru söylüyorsun. Tabii.
Ben iyi maç olur diye bakıyorum. Yani
Bence de iyi maç olacak.
Yani
Fenerbahçe daha şanslı. Öyle görüyorum.
şanslı tabii. Yani bakarsan hem tabloya bakarsan hem oynanan oyunlara bakarsan ligde Fenerbahçe Trabzon'a karşı daha şanslı. İnşallah yani güzel maç olur. Hem tribünlerde hem sahanın içinde herhangi bir sıkıntı olmaz.
Yani Dzeko Batshuayi de ikilisi olarak hangisi oynarsa ilk yarı ikinci yarı bilmiyorum.
Tabii.
Daha şeyler yani.
Evet tabii. Doğru söylüyorsun.
Forvet Tadic oynayacak. Cengiz var, İrfan var.
Şimdi buraya girmişken Altancığım şey diyeyim ya.
Yani sen galibiyete yakın görüyor musun Fenerbahçe?
Görüyorum. Galibiyete yakın görüyorum Fenerbahçe'yi. Aklıma şey geldi. Acaba artık son maçlara girildi. Alttaki rakiplerle 30 puan falan fark var. En yakın rakiplerle. Artık iki takımın da maçlarını aynı gün aynı saatte oynama ihtimali olabilir mi?
Belki son hafta. Yani zaten baş başa kaldılar ya.
Evet. Onun için söylüyorum yani.
Hayır, her maçı kazanmak için oynuyorlar. Yani ikisini de kazanmaktan başka çaresi yok.
Evet. O yüzden söylüyorum.
Zaten 37. hafta karşılaşacaklar. Eğer ki orada çözülmez, tam bitmezse 38. hafta oynayacakları maçlar belki aynı saate alınabilir. Yani öyle olabilir. Burada daha önce İngiltere Ligi'nde de Bundesliga'da da daha önce almıyorlar. Son 2 haftayı falan alıyorlar. Belki üçü de son zamanlarda görmüyorum. Son 2 hafta genellikle alıyorlar.
Evet. İnşallah o şekilde bir prosedür.
Bunun bizim bir şampiyonluğumuz var öyle, yıllar önceden.
Evet.
Daha doğrusu başka şampiyonluklar da var. Son haftalara kalan şampiyonluklarımız da var. Kaçırdıklarımız da çok oldu Fenerbahçe olarak. Dilerim bu kez son hafta ipi göğüsleyen Kadıköy'de seyircisi önünde o turu atan kupasında ertesi gün yapacağı güzel kutlamayla taraftarını cadde turuyla gösteren bir Fenerbahçe izleriz.
Tabii. Tabii tabii. Dün maça UEFA Başkanı geldi.
Evet. Ceferin.
Aynı zamanda Euroleague Başkanı da maçtaydı. Kamuoyunda şu konuşuluyor. Yani bizim Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı neden tribünde yerini almadı? Yani Avrupa'nın başkanı gelmiş, en azından Türkiye'nin başkanı da o tribünde olmalıydı şeklinde konuşmalar var. Sen ne dersin bu olayla?
Aynı fikirdeyim. Şimdi bunun bir şey belli tepkilerin sonucu oluştuğunu düşünüyorum. Olmaması lazımdı. Ama eğer UEFA Başkanı, FIFA Başkanı bir ülkeye geliyorsa o ülkenin Türkiye Futbol Federasyonu o maçta yanında oturmak zorunda. Ki eğer ki bir devlet başkanı, başbakan falan gelmediyse, cumhurbaşkanı gelmediyse orada Futbol Federasyonu Başkanı mutlaka bir tarafında oturmalıydı. Bu temayüller böyledir. İkincisi diyelim ki Milli Olimpiyat Komitesi Başkanı geldi. Dünya. O zaman Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi de gidecek basket, jimnastik neredeyse onun yanında duracak yani.
Evet.
Oradaki organizasyonu izleyecek, bu gerek. Ama Galatasaray dışında herhangi bir yerde pek büyükler arasında izleyebileceğini zannetmiyorum Mehmet Bey. Yani Beşiktaş stadına da, Fener stadına da, Trabzon stadına da gidebilecek durumda olmadığını düşünüyorum.
Evet doğru yani. Bir de o tarafı var tabii şimdi çok konuşuluyor.
Biliyorsun Beşiktaş stadında bayağı şey oldu. En önce ondan söyledim.
Biliyorum Beşiktaş. Beşiktaş'ta tezahüratlar oldu, kalktı.
Aleyhine bağırdılar. Kalktı gitti.
Hatta
Şimdi artık Hasan Arat dedi gelemez dedi. Özür dilemediği sürece gelemez dedi.
tabii o el sallamasına falan çok da
O yüzden ilk Beşiktaş'ı saydım yani.
büyük bir ihtimalle de o da buraya o yüzden gelmeyi tercih etmemiştir.
Gelmedi. Evet, gelmedi. Ama bu yanlış bir şey.
Yanlış tabii yani.
Yani bunun olmaması lazım. Başka türlü işlere gider olay.
Yani bir şekilde o kontağı sağlamaları lazım kulüplerle Futbol Federasyonu bu tür organizasyonlarda yurt dışından gelen birisi varsa birlikte olmak.
Evet. Şimdi konularımız içinde var mı da eskiden bir olayı hatırlatacağım. Şimdi bu Ali Koç'un geçen günkü açıklamalarında söyledi. Dursun Özbek'le görüşme bayağı yankı buldu.
Ha, onu değinecektim zaten hem başkanın hem Galatasaray başkanının açıklamaları konusunda neler söyleyeceksin?
İşte Levent Tüzemen'le konuşmuş. İstek benden gelmedi demiş. Yani ben istemedim demiş. Ortak bir dostları istemiş falan filan. Yani bugün de farklı şeyler yazıyor. Neyse. Bir Galatasaray şu istedi, bu istedi paylaşımlar var. Şimdi ben Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum. Öğrenciyim. Daha katılmamışım gelişim spora. Hiç sporda değilim. Yani Boğaziçi bilgisayar programcılığı bölümü. 2 yıllık da İngilizce okuyorum. Ondan önce İTÜ Kontrol Bilgisayar Mühendisliğine atıldım, kovuldum. Sonra Boğaziçi'ni kazandık. Boğaziçi'nde okuyorum. Öğrenci. Arkadaşlarımdan biri Galatasaray. Kulakları çınlasın. Hakkı'ydı galiba. Ya Hakkı ya Haluk. İkisinden biri Galatasaraylı. O bir tanesi rasathanenin başına geldi zaten Boğaziçi'nden çıkıp. Dedi geldi ki maça gidelim. Maç ne maç biliyor musun? Galatasaray Neuchâtel. İlk maç olaylar 3-0 PKK bayrağı açıp sahaya girenler, kurt köpekleri, bizim son 10 dakika Galatasaray'ın yediği 2 gol falan olayların karıştı.
O iş. Evet, bayrak.
Biz de gittik abi. Ben de eski açığa gittim. Çıktık İngilizceden. Kitaplarımızı, Preposition C falan aldık kitaplarımızı gittik şeye. Abi gollerin çoğu bizim önümüzde olmadı mı? Ben bir golde atmışım kitapları, bir daha bulamadım. <laughs> 5-0 yendi.
Evet.
Şimdi neden söylüyorum bunu? Niye? Ben Fenerbahçeliyim. Hepsi biliyor Fener. Ama o zaman bir de Galatasaray bembeyaz formaya çıktı. Hatırlarsın.
Hatırlarım, hatırlarım.
Mustafa Deniz cezalıydı terör örgülerinin arkasında ilk maçtan. Cezalıydı. Şimdi onların hiç sarı kırmızısı yok. Bembeyaz milli takım forması gibi. Öyle bir şey yapmış Adidas o zaman. Beyaz forma, kırmızı, kırmızının arasında bir sarı şerit var. Yani gözükmüyor bile. Milli takım forması. Neyse kazandılar falan. Olaylar çıktı. Bunların yedeğinin kafasına bir şey attılar oyuna girerken.
O da yere yattı. Kanlar, fotoğraflar çekilmiş. Şimdiki bir sosyal medya yok. Olduysa yandı zaten. Neyse UEFA maçı tekrarına karar verdi. Maç tekrar edilecek dedi. Yani 5-0 kazanmış. UEFA'dan karar alındı. Maç tekrar edilecek. O zaman Şenes Erzik etkili falan.
Evet.
Abi yok, vazgeçiremediler. Maç tekrar edilecek dediler. Kim başlattı şeyi? Bayrağı kim çekti? Ali Şen.
Ali Şen. Evet.
Galatasaray'ı Ali Şen'in başlattığı şey Danimarka, Rusya, şurası her yeri organize, İsveç, eşi İsveçlidir.
Başlattı. Evet.
Her yeri organize etti Ali Şen. Başkan, buradan selam olsun. Galatasaray'ın iptal kararı değişti.
Değişti tabii.
Maç kabul edildi. Galatasaray'a biri Türkiye dışında, biri de 300-400 kilometre İzmir'de verildi. Türkiye dışında Monaco ile Köln'de oynadı. Tur atladı. Son karşılaşmada da İzmir'de Steaua elendi. Yani ama Ali Şen kurtardı.
Doğru tabii. O
Yani bu kavgalar ediliyor ya. Ya aralarının gayet iyi olduğu zamanlar da var. İkincisi Saadettin Saran Fenerbahçeli değil mi?
evet.
Şimdi aday değil ama Saadettin Saran olmasaydı bu rakam 180-190 milyona çıkacak mıydı?
Tabii.
Çıkmayacak, kalacaktı, verecekti yayıncı kuruluş. 130, 140 bir en fazla o da. Verecekti, gidecek. Dursun Özbek ne dedi? Tarihi bir rakam, çok iyi dedi.
Öyle tabii.
Fenerbahçeliler olmasa Galatasaray bir yarı finali belki olmayacaktı. Burada ihale ya bu bir şey. Ha, Galatasaray'da olmasa kötü olabilir. Ama abi Fenerbahçe böyle bakmayın yani. Düşman mı?
Evet. Tabii şimdi o Ali abi, Ali Şen'i hatırlatman iyi oldu. O zaman bayağı bir sıkıntı vardı yani. Ali abi devreye girmeseydi belki de söylediğin gibi maç tekrar edilecekti. Her şey olabilirdi. Ama
Sen o dönemlerin Fenerbahçe'sini hatırlıyor musun?
o dönemlerin Fenerbahçe'sini hatırlıyorum.
Mesela o sezon Fenerbahçe ne yaptı hatırlıyor musun?
O sene Fenerbahçe ne yaptı? Yani ligde pek iyi değildi.
Yok. O sezon Fenerbahçe 103 golle şampiyon oldu.
O sezon mu o yani?
Yani o sezonda şampiyon oldu. Aynı zamanda Galatasaray 3-0'dan 4-3 yendi.
4-3 yendi tabii.
En büyük şey odur.
Hem de Ali Sami Yen
Yani Fenerbahçe taraftarının en büyük mutluluğu UEFA'da yürüyen Galatasaray'ı 3-0'dan 4-3 yendi.
hem de Ali Sami Yen'de bir de üstelik.
Ve de dalga geçtiler. Simoviçler Prekalı.
Dalga geçti. Röveşata falan yapıyorlardı.
Yani Rıdvan Dilmen'in tarihi maç arasındaki konuşma. Bunlar bizle dalga geçiyor. Lafı çıkarken taraftarların bu maçı alacağız başka yok buraya gelin söz verin.
Çok en
Rıdvan Dilmen'in 4 asisti, Aykut Kocaman'ın çaprazdan attığı, nereden girdi belli olmayan o gol.
belli olmayan şeye
İşte o Galatasaray'ı falan. O benim seyrettiğim Galatasaray'ı. Biz o yüzden biraz daha Fenerbahçe'yi gönlümüz olarak küçüklükten bazı şeyleri gördük. Yani
Simovic kenardan top nasıl girdi diye bakıyordu.
bakıyor.
Ağla.
Hasan'ın vurduğu vole 3-3 yapan.
O Hasan mesela 3-3 müthiş bir voley. Yani çok o maçın çok şeyi hatırası var bende, tamam mı? Çok değişik.
Maç 3-0 olunca rahmetli Tahsin Kaya yerinden kalktı.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Ondan analım.
Evet.
Başkanımızı kaybettik Sakarya'da.
Andık zaten, tekrar anarız. Evet.
Sakarya'da toprağa verildi.
Tekrar anarız. Tahsin Kaya kalktı. Herkes gitti zannetti Tahsin Kaya'yı. İçeride cam mekandan seyrediyor maçı. Orada bitirdi. Tamam mı? Bir de bir arkadaşım, mahalleden bir arkadaşım yan tarafta Galatasaraylı maçı seyrediyor. Ben de basın tribündeyim. 3-0 olunca oradan bana habire sesleniyor şimdi. Ben bir şey yapamam ki yani. Bir şey de söyleyemem. Basın tribünündeyim. Böyle bekliyorum, durdum. Maç 3-3 oldu. Kalktım şöyle bir baktım. Kaybolmuş. Ortalıkta yok. <laughs> 3-3'ken yani. Ondan sonra tabii mahallede 4-3 olunca ifadesini aldım. O maç çok enteresan, çok önemli bir maçtı. Sanki o sezon bir maç, 2-0'dan 2-2'lik maçımız var Ankara'da galiba. Ben öyle hatırlıyorum.
2-0'dan 3-2.
3-2. Evet, 3-2 Başbakanlık Kupası.
Başbakanlık Kupası. Aykut Kocaman'ın inanılmaz oyunu.
Ha, evet, evet.
Bir de golü de galiba Şenol abi.
Şenol attı. Evet, Büyük Şenol attı.
Büyük Şenol. 2-0'dan 3-2 kazanmıştık. Onları bir 3-0'dan 4-3, bir 2-0'dan 3-2 yendik.
1-2-0'dan 3-2 yendik.
Türkiye Kupası ilk maçı Oğuz abinin golüyle 1-1 beraber bitmişti. Yanlış hatırlamıyorsam onların da bir Yugoslav oyuncusu mu ne atmıştı. O dönemlerde çok büyük bir rekabet vardı. Şimdi bu döneme gelindiğinde, bakıldığında Dursun Özbek'in, Ali Koç'un açıklamalarının arkasında yatan en önemli şey bu buluşma olayıydı. Ya keşke buluşsalardı ya. Belki daha iyi olurdu bazı şeyler. Keşke buluşsalar, çözseler bazı olayları.
Tabii yani keşke buluşsalar.
Yani iki kulübün bir araya gelip başkanları önemli kararlar alabilirler.
Doğru tabii.
Federasyon, yayın, marka değeri, ihale, bazı konularda maç planlaması alabilirler. Yani bakalım ne olacak gelecekte.
Sadece futbolda değil, aynı şekilde kupada da, yani pardon, basketbolda da bir çeyrek final yaptı takımımız dün.
Evet.
Ya Fenerbahçe bu sene her yerde iyi gidiyor. Umarım basketbolda da futbolda da işin sonunda final oynayıp kupaları getirirler.
Yani Yunanistan'a gidecekler, bir takvime bir baksınlar. Fenerbahçe'nin bu oynayacağı maçın takvimine. Olympiakos'a. Yani aşağı yukarı yanlış hatırlamıyorsam
11-18 Nisan. İlk maç 11 orada.
Euroleague normal sezonun son maçı ve kritik maç playoff'a kalma deplasmanda Olympiakos'la. Yani biz futbolda Olympiakos'la eşleştik.
Evet.
Baskette de son maçımız deplasmanda Olympiakos'la.
Deplasmanda Olympiakos.
Yani böyle denk gelebilir. İki maçı birden gidebilirler, bakabilirler.
İki maç bile. <laughs>
Onu da söyleyeyim de 5 maçımız kaldı biliyorsun Fenerbahçe Beko'nun.
Evet.
Şu anda 6. sıradayız ama şu anda Monaco ile eşleşiyor gibiyiz. Fakat bizim 11 yenilgimiz var. Olympiakos ve Panathinaikos'un da 11 yenilgisi var. Monaco 2. Barcelona, 1. Real Madrid. Biz de 6. sıradayız.
Evet. Demin biraz önce Sayın Saadettin Saran'dan bahsettik.
Evet.
Sayın Saran Ticaret Odası'ndaki meclis üyeliğinden istifa edip resmen bugün, yani dünden başladı, başkan adaylığını açıkladı.
Evet. Gördüm onu, evet. Hayırlı olsun.
Ne diyeceksin? Bir yorum, kısa bir yorum yapabilirsin.
Sonuçlara göre Fenerbahçe'nin sezonu nasıl bitireceğine göre başkanlık seçiminin, başkanlık yarışının şekilleneceğini düşünüyorum. Şu anda tek adayla gideceğini düşünmüyorum.
Evet.
Yani aday çıkar ama Ali Koç tekrar aday olur mu?
Ya şimdi
Aziz Bey aday olur mu? Aziz Bey birini destekler mi? Mehmet Ali Aydınlar aday olabilir mi? Farklı bir aday çıkabilir mi? Yani böyle şeyler olabilir. Fenerbahçe camiası güçlü bir camiadır. Benim bildiğim çok eski zamandan beri, Faruk Ilgazlar zamanından beri Fenerbahçe'nin her döneminde güçlü başkanlar olmuştur. Başarısızlıklar gelmiştir. Güven Sazak döneminde falan ama güçlü başkan seçilmiştir. Yani Fenerbahçe'nin her döneminde profiller ve liderler güçlü olmuştur. Gene güçlü bir başkan gelecektir, seçilecektir ama bunu beklemek lazım. Saadettin Bey hayırlı olsun aldığı karar.
Ali Bey her fırsatta bırakacağını söylüyor.
Evet.
Yani dün galiba gene toplantıdan önce
Önceki gün, çarşamba.
önce çarşamba günü toplantıdan önce gene bir kısa bir kendi aralarında toplantı yaparken, konuşurken orada gene bırakacağını açıklamış. Bakalım yani hatta sorular falan soruldu. Bu şekilde bırakıp gidecek misiniz diye. Pek o konuda cevap vermedi.
Ben stratejisini doğru kurduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle bakmak lazım.
Evet.
Yani bunun sezon sonu ne olacağını şu andan bilemiyor. Kimse bilemiyor. Yani ona göre Ali Bey de bir açıklama yaptı. Yani o sezon sonundaki şartlar belki Ali Koç'un fikrini değiştirebilir. Ben Aziz Bey'in çok artık yokum dediğini gördüm. Bana da dedi, açıklama yaptı, canlı yayında söyledi ama 20 yıl başkanlık yaptı.
Evet, evet.
Fenerbahçe taraftarı sevdiği kişilerin arkasında yürür. Bakalım hayırlısı olsun. Öncelikle şu dönemde Fenerbahçe'nin sahada, salonda, parkede, cross, atletizm, pistlerde, her yerde, havuzlarda o başarıları alması lazım. Bunun için mücadele vermesi lazım. Aynı şeyi biliyorsun. Derneğe giden, İzmir'de derneğe giden ki Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği Emrah Tümay önce bir Anıtkabir'e gittiler falan şey yaptılar.
Evet, evet.
Çok da iyi çalışmalar yapıyor. Sağ olsunlar, kendilerini de destekliyorum, tanıyorum. Aziz Bey'le birlikte bir şey görüyor. Orada Aziz Bey'in bir konuşması var. Diyor ki yani burada Fenerbahçe'nin başarısızlığını isteyecek kişi şerefsizdir diyor.
Çok net olarak söyledi. Yani can duydum yani onu. O yüzden çok değerli bir konuşma. Zaten Ali Koç da konuşurken bazı şey, yani 5-6 yıldır o desteği vermedi, şimdi veriyor. Ama onun niye vermediğini de hafif şey yapmış. Olabilir. O da ona bir şeyler söyledi. Kırgınlık. İnşallah hayırlı bir seçim süreci olur. Daha erken yani bu Nisan'da maçlar olacak.
İnşallah.
Mayıs başı, Nisan sonu daha netleşir Yalçın abi.
Daha net. Tabii tabii doğru söylüyorsun. Altancığım, programın sonuna geldik.
Evet.
Ekleyeceğim bir şey var mı son olarak?
Yo, Trabzon'da takıma başarılar dileyelim. Dilerim önümüzdeki hafta hem Olympiakos'u biraz daha derinden yavaş yavaş konuşuruz. Hem de Fenerbahçe'nin Trabzon'da aldığı galibiyeti konuşmuş oluruz. Yani ben öyle düşünüyorum. Sen de herhalde öyle düşünüyorsun.
Ağzına sağlık. Evet sevgili Legend Futbol izleyicileri, bir Fenerbahçe Kalesi programının sonuna geldik. Tabii ki sizlerden beklediğimiz her zaman üye olmanız, abone olmanız, yorum yapmanız, mesaj atmanız, bunların hepsini bekliyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Schnitzel Landmann sundu.